Hemen hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün top challenge yapacağız. Kimin kafasına değerse o çıkıyor ve birinci oluyor. Bir de kuzenim var. Onu da göstereyim. Gelin gelin. Hafsa bak kuzenim. Merhaba de. Çok tatlı bir kız değil mi?
Çok güzel.
Yani güzellik yaptık. Erken gösterdik. Ben 15 abone falan göstereyim dedim de 9 abone de gösterdim. Çok tatlı bir şey. Ve yani çok tatlı bir şey. Çok tatlı bir kız. Şeker şeker o kız. Bu arada topla oynuyorum. Neden hareket ediyorsun diye sorarsanız. Yani. Oh kafam. Arkadaşlar kendi kardeşimi göstereceğim. En küçük. Yani Fener. Sonuna kadar Fener.
Fenerbahçeli olan benim o YouTuber.
Fenerbahçeli olan benim kardeşim Osman, merhaba de.
He, ben de Fenerbahçeliyim.
Bu da Musab. Sahaya attı şu kızın kardeşi. Osman merhaba de.
Merhaba.
İyi. Evet arkadaşlar tekrardan geçelim hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ben bir
Şunu şöyle koyuyorum.
Devam
Ve kaç. Oy. Biraz uzaklaşalım şöyle. Biraz açılın.
Hadi.
Aa.
Devam.
Yok yok.
Şu anda kuzenimin telefonuna geldi.
Tam Ne var oğlum? Ne alaka?
Oy. Yakından geldi bana.
Ay bana da.
Telefon gelmesin.
Ver bana.
Kesin Için.
şimdi yanacağım ya. Kesin şimdi yanacağım.
Aa, Elif yanardı ya. Yakında.
Sen niye Elif'i yandırmaya çalışıyorsun?
Hayır, Elif'i yandırmaya çalışmıyorum. Biraz geri atıyor.
Üçüncü turumuzda bile Elif kazandı.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Elif, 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 Elif. Ben şöyle yapmıştım.
Sen onu yap. Evet. Bu da
Kardeşimiz yanmıştır.
Evet.
Arkadaşlar
Hayır, hiç sana değil.
Hadi.
Arkadaşlar şu anda videodayız.
Ben dedi. Aa, yakın geçti.
Devam.
Aa boş.
Aa.
Arkadaşlar
Ben nedense bir geriledim.
Ayağına yolluyorum.
Aa, Elifçik kendi kendisini yandırdı.
Sekip değdi.
Tamam.
Hayır. Dizime değdi ama.
İşte sonuçta arkadaşlar şunları bir tarafını biraz ortaya alıyoruz.
Devam ediyoruz. Devam.
O ver.
Ben atayım bir kere.
Ver.
Hayır hayır.
Ben atayım. Devam, yüzünü göstermiyorum.
Arkadaşlar şu anda hep ben üçüncü yanıyorum. Yandık arkadaşlar.
Ver bana. Hadi. Ben atacağım. Hadi.
İkiye kalın.
Kavga yok arkadaşlar.
Hayır. Hiç kimseye değmeyelim.
Hop hop hop.
Hiç kimsenin bir şeyini orada
Değmedi hiç kimseye. Kimse demedi.
Bana dedi de sahaya atacaktı. Hayır, yandı.
Yandı yandı.
Yandı. Yandı. Yandı.
Ama
Arkadaşlar şu anda atıyorum.
Dedi.
Ya.
Aa, kazandı.
Arkadaşlar şu anda Bu.
Winner. Oy, kazandım. Easy man. Gölge.
Buna da bak bakayım. Bu kadar.
Kendimde bir de var. Gölgeye geçelim ya.
Gölgeye geçelim.
Güneşte, evet arkadaşlar, gölgeye geçiyoruz. Güneşte başımız yandı. Şöyle bir yer. Yani şu taraf iyi. Evet. Böyle olur.
Ondan sonra bir de devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Hadi devam.
Sadece.
Gölge bir yere geçti. Sadece belki alanımız değişti.
Hadi.
Bırak
Ben yüzüm gösterdim de.
Aa, başlıyor.
Suya da. Sıra bende.
Benim niye kafamı koyuyorsun?
Ve
Aa!
Sen de
Allah kahretsin ya.
Tamam, gidebilirsiniz. Dikkat! Bu topu kameraya değdirmeyelim ne olur.
Al sonra.
Kim attı?
Ümmü topu al.
Ben atıyorum.
Maçtayız. Evet arkadaşlar, merhaba, video sadece.
Hadi.
At. At. Boşluk.
Boş.
Aman güzel yapar. Böyle de çok
Kamera neyi?
Evet.
Kamera bak bir de buna.
Niye açayım? Yüzümü göstermek istemiyorum. Atmayacağız.
Atmayacağız. Bunu da atıyoruz.
Atmayacağız mı? Paylaşmayacak mıyız?
Boşluk.
Ver bana. Başımı düzenlemem gerekiyor.
Boşluk. Kamera bu lan. Bir benim kameraya bak, bir de Yandım.
Arkadaşlar şu anda
Ya keşke olmasaydı ya. Şaka yaptım. Hadi devam.
Hani çağırdığın kızlar nerede Osman? Biz Beşiktaş'larız, ona cepte
Ya biz öyle
Bana Osman.
Hayır.
Boşluk. Tamam, en başta.
Değiyordu, sen hile yap. Al, çık.
Arkadaşlar şu anda ben yandım.
Hile.
Hep üçüncü.
Hadi bana atın.
Hep dördüncü. Hep üçüncü yandım. Şimdi dördüncü yandım.
Ben sonuncu oldum ilk defa.
Çıkın.
Ben hep sonda üçüncü oldum. Ay, sondan birinci oluyordum.
Hadi.
Sen atamadın sadece.
İki Efe, iki Efe. Sade bilerek o tarafa. Hayır, bilerek değil.
Arkadaşlar bir arkadaşımız hile yaptı. Elif'e doğru attı. Oturun, ben atacağım.
Evet, bu topu artık yeter. Ümmü, Ümmü. Ümmü daha çekti ben.
Ama Efe demişti.
Hayır.
Atıyoruz.
Arkadaşlar böcek, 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 böcek.
Arkadaşlar finale kaldık.
Ne böceği ya? Karıncaya böcek diyorlar. Al. Beni oldular teker.
Hadi.
Ve kazananımız
Allah canı almıyor. 5 tur yaptık. Birisine ben kazandım. Üçü, dördünde bu kazandı.
Ümmü, sen nereye çıkıyorsun?
Bak maymunum. Video o kadar olsun senin.
Bitmemiş, bitmemiş.
Bakayım, bekleyin arkadaşlar.